Turrata Altın Kaplama Trabzon Takı Seti. Üzerinde Osmanlı tuğrasının yer aldığı değerli taşlardan oluşan rodyum kaplamasıyla çok gösterişli kolyesi, yüzüğü, küpeleri ve hanımların gözdesi Trabzon bileziğiyle tam bir set. Ve ayrıca yanında Turrata'nın ikinci yaşına özel altın yaldızlı Osmanlı tuğralı altılı fincan takımı hediye.
Hanımlar beyler, ekranlarınızın başına hoş geldiniz. Turrata takıları olarak yine iddiamızı sürdürüyoruz ve bu kez bu yıla damgasını vuracak harikulade bir takı setiyle Trabzon takı setini sizlerle buluşturuyoruz. Evet, biz Türk milleti olarak ismini, yani Trabzon setinin adını duyduğumuzda bile inanılmaz heyecanlanıyoruz. Çünkü ne kadar emek verilerek, özenilerek yapıldığını ve hanımlar için ne kadar kıymetli olduğunu çok iyi biliyoruz. Fakat birçoğumuz kuyumcu vitrinlerinde sadece bakıp iç geçirmekle yetindik. Neden mi? Nedeni tabii ki fiyatıydı. Binlerce lira verilerek sahip olunan Trabzon seti birçok bayanın sadece hayali olarak kalmıştı. Kalmıştı diyorum çünkü birazdan ekran başında bizleri izleyen şanslı izleyiciler artık bu sete sahip olabilecekler. Gelin isterseniz setimizi daha yakından tanıyalım. Tek tek parçaları inceleyelim. Görmüş olduğunuz gibi zarif çizgisiyle birlikte adeta boynunuza anında oturacak ve görmüş olduğunuz şu iki taş giymiş olduğunuz kıyafeti daha da renklendirecek, daha da hava katacak. Görmüş olduğunuz gibi değerli taşlarla süslü Trabzon setimizin kolyesinin hemen ortasında da rodyum kaplama uygulanmış. Şimdi sizlerin de gördüğü üzere burada tamamen bütün parçalar 22 ayar altın kaplama dedik. Aynı şekilde görmüş olduğunuz gibi küpeler de gerçekten çok zarif ve şık. Küpede de aynı şekilde 22 ayar altın kullanıldı, altın kaplama kullanıldı, değerli taşlarla süslendi. Rodyum kaplama uygulaması yine küpelerde de mevcut. Hangi bayan Trabzon kelepçe bileziğine hayır diyebilir diye düşünüyorum. Eminim ki şu anda hepiniz hanımlar hiçbirimiz dayanamaz diyorsunuz. Eminim ki sizler şu an bu takı setini gördüğünüz andan itibaren zaten çoktan bizleri aramaya başladınız bile. Son derece zarif, son derece şık. Şu anda benim bileğimde de görüyorsunuz. Taktığınız her şeyle rahatlıkla uyum sağlayacak Trabzon bileziğiniz de gerçekten son derece şık. Aynı şekilde 22 ayar altın kaplama dedik. Hemen ortasında görmüş olduğunuz gibi yine değerli taşlarla süslenmiş ve ortasında rodyum kaplama mevcut. Yüzükler bizim için vazgeçilmez olanlarımızdandır. Yıllarca takacaksınız. Kararma yapmayacak, taşları düşmeyecek. Çünkü çok özel bir teknikle buraya yapıştırma değil, tek tek işlenerek oluşturuldu. Tüm setimizin üzerindeki değerli taşlar.
Turrata'nın ikinci yaşına özel altın yaldızlı Osmanlı tuğralı altılı fincan takımı hediye. Hemen arayın, Trabzon takı seti ve yanında 12 parçadan oluşan altılı fincan takımına 119 liraya sahip olun. Ayda 15 lira taksitle. Hemen arayın.
Biz Turrata takıları olarak bu yıl ikinci yılımızı kutluyoruz ve bu mutluluğumuzu siz değerli kullanıcılarımızla ve izleyicilerimizle paylaşıyoruz. Trabzon takı seti alan herkese yanında altılı kahve fincan takımı hediye geliyor. Üstelik tabak altlarıyla birlikte. Evet, sizlerin de görmüş olduğunuz üzere gerçekten son derece şık ve zarif bir fincan seti. 12 parçalık bir setten bahsediyorum. Gerçekten son derece zarif ve şık bir set. Biz Türklerin özellikle kültüründe Türk kahvesinin ayrı bir yeri vardır. Sizler de sevdiğiniz dostunuza ikram edeceğiniz bu kahvenin eminiz ki 40 yıl hatrını hem dostunuz hem de sizler yanında ettiğiniz sohbetiyle birlikte unutulmaz kılacaksınız, unutamayacaksınız diyoruz ve bugün bizlerden Trabzon takı seti alan herkes bu çok özel kahve fincan setine de sahip olacaklar. Bizlerden sizlere hediye geliyor. Sadece 119 liraya 22 ayar altın kaplama Trabzon takı setine sahip olurken yanında da altılı fincanı bizlerden sizlere hediye. Bizler ikinci yılımızı kutluyoruz. Bu mutluluğu siz değerli Turrata kullanıcılarıyla paylaşıyoruz. Sadece 119 liraya bu harikulade sete sahip olabilirsiniz.
Üzerinde Osmanlı tuğrasının yer aldığı değerli taşlardan oluşan rodyum kaplamasıyla çok gösterişli kolyesi, yüzüğü, küpeleri ve hanımların gözdesi Trabzon bileziğiyle tam bir set. Ve ayrıca yanında Turrata'nın ikinci yaşına özel altın yaldızlı Osmanlı tuğralı altılı fincan takımı hediye. Hemen arayın, Trabzon takı seti ve yanında 12 parçadan oluşan altılı fincan takımına 119 liraya sahip olun. Ayda 15 lira taksitle. Hemen arayın.